Melek. Neredesin? Aa, Melek yok. Aa, Melek yok.
<laughs>
Nerede Melek?
Anne.
Aa, buradaymış.
<laughs> Ama sakın bunu diyecektim anne.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Elsa oynuyorum.
Ya Elsa mı oynuyorsun? Ben de oynayabilir miyim seninle?
Da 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 da. Evet.
Ya video çekiyorum biliyor musun? Arkadaşlarına video çekiyorum. Anlatmak ister misin odanı?
Evet.
Meleğin odası hep Elsa, böyle gördüğünüz gibi. Elsa halısı Elsa, masası Elsa, her şeyi Elsa, elbiseleri Elsa, yastıkları Elsa. Yani Melek her yeri Elsa. Kalk bakalım anneciğim.
Kalkmak istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Ben oturmak istiyorum.
Bize bir şey anlatmak ister misin?
Ne anlatacağım anne?
Mesela Elsa'yı anlat. En çok neyi seviyorsun?
Elsa'ya.
Peki başka nasıl çok seviyorsun?
Hmm. Bütün prenseslerine Cinderella'ya.
Hmm.
Bütün deniz kızlarına.
Tamam.
Hangisini alacak?
Şimdi Melek etkinlik yapacak. Zeka ve düşünce etkinliği.
O piti piti tamam.
Şimdi iki tane birbirine benzeyen robotu e, ne yapacaksın anneciğim? Yuvaların içine alacaksın. Yuva.
Neresi yuva?
Yuvarlak yapıyorsun ya anneciğim.
Neresi yuva?
Bak bunu bir yuvarlağa. Mesela bunu bu ya. Bu buna benziyor mu? Hayır. Bu hangisine benziyor? Peki buna benzeyen hangisi anneciğim?
Buna.
Bakayım.
Hı?
İyice baksana, onun karnında boşluk var ama onda yok. Bunun eşi nerede var? Sanki yok. Birbirine benzeyen hangisi? Hadi bulalım anneciğim.
Evet.
Bunun eşi nerede? Bunun eşini bulalım. Onu yuvarlağın içine al. Evet. Şimdi onun diğer eşini bul. Sen bulursun bak, çok yakında sanki.
Buldum.
Aferin. İkisini de buldu. Hadi. Aferin sana, alkışlar. Şimdi başka bir sayfaya geçelim istersen. Anneciğim ne yapacaksın? Onu mu yapacaksın?
Yardım eder misin bana?
Hayır, sen onu kendin yapacaksın. Ben onu yapamıyorsam başka bir taneye geçelim. Bir dahakine yapalım, tamam mı anneciğim?
Dur ben sana kadar.
Evet. Fareyle Vicky'yi e, toprak yığınlarına ulaştırman lazım anneciğim. Hadi yapalım.
Evet. Aferin sana.
Böyle olacak. Ben çünkü nereden hadi sen de yap.
Hayır, o senin görevin, benim değil. Ben seni çekiyorum sadece bebeğim.
Ama sen de böyle.
Aferin sana ya, çok güzel.
Sen de yardım ediyorsun bu resim çekerek.
Evet, evet, evet.
Nereden biliyorsun?
Arkadaşlar Melek böyle yapıyor. Melek okula gidiyor. Melek dört buçuk yaşında. Okyanus Koleji'ne gidiyor. Özel koleje. Orada yaz boyunca ödev verdiler. Tabii ki ne yapacağız? Derslerimizi unutmamak için.
Ben
Değil mi Melekciğim?
doğru yapamadım.
Boyama filan yapıyoruz etkinlikleri. Yani çok şükür Melek çok güzel kat ediyor.
Yaptım verdim.
Aferin sana.
Ama pari uğraştırdık ama Niki'ye.
Evet. Şimdi Mickey'e ulaştır. Mickey burada. Mickey'i de ulaştır.
Hani sen, sen de böyle yardım et bana.
Mickey'i de ulaştır. Tamam anneciğim.
Sen beni izle.
Tamam anneciğim.